Arkadaşlar, Mustafa'nın evi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Free Fire e, bayağı güzel bir oyun. Ben arada bir oynadım. Bay, bayağı bir güzel. Sizlerle birlikte bugün Free Fire oynayacağız. Ben ben bir tane boya aldım. Ben oyna. Ha, Cristiano Ronaldo geldi. Bence yükleyin. Ben daha yeni yüklediğim için bu oyunu. Bu karakterim ilk karakter. Böyle güzel bir oyun. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Hadi. Sesini biraz kısalım arkadaşlar. Arkadaşlar. İnternette bir oyun mu bilmiyorum. Oyun. Sizlerle birlikte maç yapalım. Yapalım. Tek başımayım, babam yok. Bir sonrasında babam var, merak etmeyin. Yani oyuna girdiğinizde hep böyle reklamlar geliyor. Ben oyun oynayacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu P U B G gibi bir oyun. Oyun seslerinizle biriyle oynayabiliyorsunuz hileleriyle. Şimdi birlikte oynuyoruz hadi. Ben bu oyunda bir kere ikinci oldum, üçüncü oldum. Oldum. Bu oyunda benim en sevdiğim şey suya ateş etmek. Bakın. Arkadaşlar şimdi birlikte oyunu oynuyoruz. Başlangıcı öyle böyle bir resim tutuyor. Ya bakın şimdi birlikte oyun oynayacağız. Hadi. Bakalım acaba nasıl olacak? Birinci olabilecek miyiz? İkinci mi olacağız? Üçüncü mü olacağız? Ben biraz iyi oynuyorum da bu oyunu. Bak, bakın arkadaşlar en sevdiğim yer. Sevdiğim yer. Uçaktan aşağı P U B G, P U B G'de normal atlıyor ama burada hoverboard'la atlıyor. Yani kaykayla. Vallahi bayağı iyi. Bence yükleyin. Normal P U B G gibi bir oyun. Ben P U B G'den daha çok sevdim.
Sevdim. Hızlanma tuşu bile var. Hoverboard'la atlıyorsunuz. Vallahi bayağı güzel. Benim burada tercihim direkt eve gidiyorsunuz. Silah alın. Bu oyunda silah almak en iyisi. İşte. Ben bayağı iyi oynarım zaten bu oyunu. Oyunu. Direkt şuradan silahlarımızı alıyoruz. P U B G gibi bir oyun. İsterseniz yükleyin. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar burada bir düşman gördüm. Gördüm. Oyunun mekanikleri çok iyi. İsteyen yüklesin, istemeyen yüklemesin. Ben karışmam. Oğlum kaçma lan. Kaçtı. Evet ama neyse. Benim daha Mustafa Margas olduğumu bilmiyor. Ben kral oyuncuyum bu oyunun. Adamı öldürdüm. Onun yanında bir daha var. Onu da öldüreceğim. Arada bir profesyonel oyuncu gibi davranıyorum. Ben P U B G'de oynuyorum çünkü. Hadi bakalım. Bu adamı öldürmeden gelmek yok kardeş. Arkadaşlar bu oyunu oynamanızı tercih ederim vallahi ben. Güzel oyun. Oyunu oynamak isteyenler yüklesin. Yüklemek istemeyenler de yüklemesin. Yüklemesin. Sizin tercihiniz vallahi. Vallahi sizin tercihiniz. Öyle nehirli bir yer görürseniz, nehirin içine girerseniz seni arkadaşlar, slash sizi yavaşlatıyor. Yavaşlıyorsunuz. Şu anda ben bayağı iyi bir oyuncu olduğum için profesyonelim. O yüzden bayağı iyi oynar, oynayacağımı düşünüyorum. Adamları direkt görebiliyor.
Hadi bakalım acaba ne olacak ya? İyi oynayabileceğiz mi? Arkadaşlar oyunda katana falan oluyor. Alıyor. Onlar da olduğunuzda profesyonelseniz kesebiliyorsunuz. Ben tabi katanayı aldı pro oyuncu olduğu için için oynayabiliyorum. Oynayabiliyorum katanayla. La hiç adam yok. Hiç adam yok. Buralarda hep adam olur diye bekliyordum ben. Adam yok vallahi. Ben adam var diye bekliyordum. Adam yok. Ha, adam var. O bilmiyor ama benim pro oyuncu olduğumu. Adamı tararım ben. Ben katanayla da oynayabilirim arkadaşlar. Sizin isteğinize göre. Katana. Katana var mı bu adamda? Yok ya. Ben normal yaşasın boya olursak bu videoda, bu videoya tam elli bin, beş bin yüz beş bin like gelsin. Şimdi eğer boya yaparsanız yani ne kazanırsanız boya diyor ve bir basar geliyor yaşasın yaşasın oley be boya diye. Yani oynamanızı tercih ediyorum ben. Adam gördünüz mü arkadaşlar? Ben pro oyuncuyum. Bakalım onda katana var mı? Katana bulmayı istiyorum göstermek katana. Evet ama bulunmuyor. Katana. Bakın katana geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben size oynayın vallahi. Katana falan da var. Arkadaşlar ben bu katanayla iyi oynuyorum arkadaşlar. Bayağı iyiyimdir. Benim yakınıma kimse gelemez bu oyunda. Da.
Arkadaşlar. Şuraya gitmem lazım benim. Hızlı koşmaya atıyor. Adam görürsek de artık keseceğiz, ne yapalım. Bana yetişemezler. Ben P U B G oyuncusuyum. P U B G oynuyorum. Arada bir Danger diye bir yer oluyor. Danger. Danger yani. Güvenli bölge tutuluyor. Biz daha diyemedik. Adam göreniniz olursa yorumlara yazsın. Ben çünkü bir tane gördüm. Şurada tırların içindeydi ama onu bulaşmak istemiyor. Benim amacım güvenli bölgeye girmek ve birinci olmak arkadaşlar ve yaşasın ve boya olmak. Benim amacım o. Olabilir, olabilirse bu bu videoya elli beş bin yedi yüz elli beş like gelsin. Şimdi ve abone olun. Abone arttıkça sizler için daha fazla şey yapmak istiyoruz. İstiyoruz. Siz de bu videoya en az bin, bin like atın ya, bin. En az bin like atın. Buranın ortasını hiç bilmiyorum. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Görmedim hiç kimse. Arkadaşlar adam nerede? Adam nerede bilmiyorum. Şuradaydı sanırım. Oraya doğru gidiyor. Benim katanam var. Pro oyuncuyum. Yaşasın ve boya olmaya çalışıyor. Şuradan yukarıya çıktı bence. Sonraya bakmamız lazım. Şu alanın dışına çıkmayın.
Şuraya doğru gidin. Tam ortasına gidin. Hep değişiyor böyle. Sabit bir yer değil. Hep değişiyor güvenli alan. O adam da sanırım buraya gitti. Burada bir kişiler var. Tabi burada olmaları lazım. Başka nerede olacaklarsa. Bana ateş eden olursa zaten görünür. Oley be, boya olmak için bayağı çabalıyor. Eleniyorlar. Son on üç kişi kaldı. Onlar da sanırım alanın dışında. Şurada birisi. Görünmüyor ya. Nerede ya? Ha, şurada adam var. Şurada bir adam var. O adamların hepsi burada. Ben de buradayım tabii. Oğlum Katana. Katana'yla kestirme beni lan. Katana'yla beni kestirmeyecektin lan.
Oley be boya! Birinci olduk arkadaşlar. Huhu! Oley be boya! Olduk. yedi kişi öldürdük. Hasan beş yüz seksen yedi ve kral gibi oynadık. İnanamıyorum. Vallahi bayağı güzel oynadım. Oynadım. Bence siz bu videoya on beş bin like atarsınız. En az bin like de atın. on altı sev altı seviye oldum. Oldum. Ne oluyor yorumlara? Var ya bu oyunda karakteriniz nasıl, kaç seviyesiniz? Seviyesiniz. Onları yazın. Ne olur? Vallahi siz de, siz de inşallah oley be boya olursunuz. Profilinize girdiğinizde iki tane oley be boya diye bir yazı göreceksiniz ve bakın oley be be diye bir yazı var, iki, ta, iki tane oley be be diye. Onlar boya kazanınca boya oluyorsunuz. Ben bu oyunda pro olduğum için birinci oldum. Tek zor oyun değil. Bazen bütün üç kişi kaldığında sen de boya oluyorsun. Bazen bir kişi kaldığında boya oluyorsun. Ben de öyle oldum bir kere. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla Free Fire oyunu istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve like atın, bildirimleri açın. Hoşça kalın.